Bir hanımefendi ve iki evladı, iki kız evladı aynı mezarda yatıyorlar. Şahidesinde yazanlar şu şekilde. Fatıma Hüsnü Melek Hanım İdüp Azmi Beka, eylesin Hazreti Hak meskenini dar-ı cinan. O beka yurdunu azmetti. Cenab-ı Allah da onun mekanını cennet eylesin. Haremi Miri Halim'in idi bu hanım kim? Halim Efendi'nin haremiymiş, hanımıymış. Sürmedi ömrü, vücudun verem etti lerzan. Fazla sürmedi ömrü ve veremden titrek bir hale geldi. Bulmadı çare, tabip ile deva erdi ecel. Tabip, deva hiçbir şey ona çare olmadı ve ecel erdi. Ola ukbada dahi mazharı affu gufran. Ahirette Cenab-ı Allah'ın affına mazhar olsun. Bunca evladı kodu tıflu sabi dünyada, geride kalan evlatlarını küçük yaşta bırakmış. Erdi eflake kadar velvele-i ahu figan, ahı figanı ta göklere kadar çıkmış. Çıktı bir huru cinan, böyle dedi tarihini, Fatıma Hanım'a adni kıla Allah mekan. Evet, iki kızının şahidelerini de göstereyim. Küçük kızı Sıdıka Hanım, ismi burada geçiyor. Sıdıka Hanım'ın şahidesi. Bir diğer evladı ise Hayriye Hanım, Şakir Bey'in haremiymiş. Cenab-ı Allah hepsine gariki rahmet eylesin.